Filiz? Ne yapıyorsun burada? Hava çok soğuk bak, üşüteceksin.
Korkuttun beni.
Ya seni öyle görünce yanına geleyim dedim. Dalmışsın. Kadir abiye mi üzülüyorsun?
Kadir abiye, Bahar'a, anneme, kendime. Hepimiz için üzülüyorum.
Yok yok. Başka bir şey var sende. Ya geldiğimi fark etmedim bile. Ne oldu? Hadi anlat bana.
Neslihan Hanım bizi kovdu. Anneme söylemiş, yarın toparlanın gidin demiş.
Hayda. Nereden çıktı bu şimdi? Ya nereye gideceksiniz? Nerede kalacaksınız?
Ben de bilmiyorum. Onu düşünüyorum. Aslında biraz paramız var. Ama kira, ev, eşya... Hepsini nasıl yapacağız bilmiyorum. Ya bir an önce de iş bulmamız lazım. Konaktan başka bir yerde çalışmadık ki. Annem de bize niye kim iş versin diyor. E haklı da.
Bak ne diyeceğim. Bize götüreyim sizi. Annem zaten evde yok, memlekette. Yaza kadar da gelmez. Ya öyle çok büyük bir ev değil evet. Ama akarı yok, kokarı yok. En azından bir yer bulana kadar sizi idare eder. Hı? Olmaz mı?
Çok sağ ol Ahmet. Düşünmen bile yeter. Ama annemi biliyorsun asla kabul etmez.
Olsun. Siz yine de bu dediğimi bir düşünün. Olur mu?
Bu bavul önde biz arkasında memleketi tavaf ettik de kendimize kalacak bir yer bulamadık. Hadi dikilme orada, gel de yardım et.
Anne, geçen seferki gibi bizi geri çağırmasın bunlar.
Teyzemi aradım. Gelme kocam istemem dedi. Ama mecbur gideceğiz. Konağı da rüyamızda görürüz artık.
E istemiyormuş bizi. Ne yapacağız orada?
Ne yapacağız? Kovulana kadar bir göz odasında yaşayacağız artık. Başka gidecek yerimiz mi var? Sonra bakarız bir çaresine.
Ahmet annemin evi müsait demişti. Ama merak etme. Seni asla kabul etmeyeceğini söyledim.
Filiz, sen gerçekten uzaylı mısın? Kız gidecek başka yerimiz mi var? Beleşe yer bulmuşsun başımızı sokacak. Ne yapacağız? Gideceğiz tabii.
Hani sen her fırsatta Ahmet'e nefret kusuyordun? Ne oldu? Ne değişti şimdi?
Nefret kusacak hal kaldı mı bende? Kız salak mısın? Git konuş hadi tamam de. Kız ne duruyorsun? Hadi koş koş. Tamam de hadi.
Bahar'ın eşyaları da tamam anne.
Bir yere mi gidiyoruz?
Evet gidiyoruz ablacığım. Konaktan.
Nereye gideceğiz? Eski mahalleye mi?
Yok canım. Ahmet abinin evinde kalacağız bir süre. Sonra bakarsın kendi evimizi tutarız. Hadi kalk sen elini yüzünü yıka da çıkalım bir an önce.
Babamın cenazesine gitmeyecek miyiz?
Gideceğiz tabii, olur mu öyle şey? Hadi kalk sen elini yüzünü yıka, çıkalım bir an evvel.
Her şeyi usulünce yaptım anneciğim. Kadir'in cenazesi öğlende kalkacak.
Allah senden razı olsun oğlum. Her şeyi yaptın. Lafımı ikiletmedin.
Olur mu anneciğim öyle şey? Bu bizim vazifemiz.
Allah rahmet eylesin, ne diyelim.
Sahi konusu açılmışken söyleyeyim. Selma yanıma geldi. Kocası öldükten sonra memleketlerine gitmeye karar vermişler. Ben de siz bilirsiniz dedim, üstelemedim fazla.
Allah Allah. Bugüne kadar hiç memleket lafı çıkmadı ağzından.
Ne bileyim anneciğim, kocası öldükten sonra ailesinin yanında olmak istedi herhalde. E ben de bir şey diyemedim.
Ne diyeceksin? Nasıl rahat edeceklerse öyle olsun. Sen yine de söyle. Bir ihtiyaçları varsa arasınlar.
Tabii tabii.
Hakkınızı helal edin Meliha Hanım.
Kızım, iyi düşündünüz mü? Böyle acılı günlerde insan doğru karar veremeyebilir. Kapımız size her zaman açık biliyorsun.
Eksik olmayın. Sağ olsun Neslihan Hanım da öyle söyledi.
Senin ya da kızların bir ihtiyacı olursa çekinmeden arayın. Kapımız size her zaman açık. Hakkımız varsa üstünüzde helal olsun. Siz de helal edin. Elinizden ekmek yedik.
Helal olsun Meliha Hanım. Hiç olur mu öyle şey? Hadi kızlar, öpün Meliha Hanım'ın elini. Biz gidelim artık. Kızlar. Buranın da miladı bu kadarmış ha.
Abla, bir daha İpek ablamı göremeyecek miyim?